Bir dakika dur. Başladınız mı? Hadi başla.
Ah aman aman, vay aman aman, bülbül konmuş çalıya, aşığım ben Urfalıyam, ölürem ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Bülbül konmuş çalıya, aşığım ben Urfalıyam, ölürem ayrılamam, düştüm kara sevdaya. Urfalı güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Urfalı güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Urfa ne derse desin, Lebensiye vuruldum. Urfalı güzel yarim, inan sana hayranım, uğrunda feda olsun, varım yoğum bu canım. Evleri tertibeli, ceylan gözler sürmeli, dünya güzeli yarim, Şanlıurfa dilberi. Evleri tertibeli, ceylan gözler sürmeli, dünya güzeli yarim, Şanlıurfa dilberi. Ah aman aman. Bravo.
Bravo.
Bravo. Allah. Ha, söyleyeceğim. Bu güzel şarkıyı İzmir Dedektif Bürosu Bilal Kartal abim için söyledim. Çok kıymetli Bilal Kartal abi ve yanında çalışan elemanları için. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Tamam. Allah'a bakayım çekimlerine.